Evet dostlar, hepinize merhaba. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Kullanıcılar çok fazla bize DM'den, YouTube üzerinden ve SMS ya da WhatsApp'tan, firmamıza da öyle soru soruyor. Abi Samsung ekran soruyorum. 4000 lira, 5000 lira fiyat çektiler. Hatta bazen yakın arkadaşlarım da ya Barış diyor, senin mağazaya sordum. Abi diyor bana 6000 lira fiyat çekti diyor. 6000 lira ekran mı olur diyor. Şimdi sorumuz şu. Samsung ekranları neden bu kadar pahalı? Samsung ekran fiyatları neden yüksek? Arkadaşlar Samsung cep telefonlarında maalesef yan sanayi ekran olmuyor. Mesela Note serisinde, S serisinde ve bunların Ultra Plus modellerinde yan sanayi ekranlar olmadığı için ekran fiyatları yüksek. Samsung cep telefonlarının üst modellerinin sadece orijinal servis ekranı satın alıp sizlere de bu ekranları sunabiliyoruz. Dolayısıyla tekrarlıyorum, Samsung'larda üst modellerde, yeni çıkan modellerde, yüksek modellerde A kalite, çakma, yan sanayi, dandik, replika, birebir aynısının tıpkısı gibi ürünler olmadığı için sadece ve sadece Samsung orijinal ürün servis ekranı olduğu için ekranlar biraz daha pahalıdır. İlerleyen zamanlarda daha uygun ya da çıkma ya da Çin'de ön cam değişmiş ekranlar ülkemize gelmeye başladığında dolayısıyla Samsung ekranlarında da bir fiyat düşüklüğü olacaktır. Umarım sorunuza faydalı bir cevap verebilmişimdir. Görüşmek üzere, hoşça kalın.